Trans birey Nefes Balkan beşinci kattan şüpheli şekilde düşerek hayatını kaybetti. Nefes Balkan'ın sevgilisinin yargılandığı davanın duruşmasında mütalaa açıklandı. Savcı tutuklu sanığın kasten öldürme suçundan cezalandırılmasını talep etti. altı Ekim iki bin yirmi bir tarihinde İzmit'te yaşandı olay. yirmi sekiz yaşındaki trans birey Nefes Balkan sevgilisiyle tartıştığı sırada beşinci kattaki pencereden şüpheli şekilde düştü ve hayatını kaybetti. Polis ekipleri şüpheli sevgiliyi gözaltına aldı. Emniyetteki işlemleri tamamlanan şüpheli sevk edildiği mahkemece tutuklanarak cezaevine gönderildi. Sanığın Kocaeli beşinci Ağır Ceza Mahkemesi'nde yargılanmasına devam edildi. Duruşma savcısı esas hakkındaki mütalasında sanığın Nefes Balkan'ı kasten öldürme suçundan cezalandırılmasını talep etti. Mütalaa sonrası taraf avukatı savunma için süre talep etti. Mahkeme heyeti sanığın tutukluluk halinin devamına karar vererek duruşmayı on beş Haziran'a erteledi.